Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B T S'ten Jimin'in TikTok videolarını izleyeceğiz. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Love you.
Like an arrow in the blue sky 또 하루도 나다겠지. On my pillow, on my table. Yeah, life goes on like this again. Like
아무것도 생각하지 마. 넌 아무 말도 꺼내지도 마. 어, 어, 그냥 내게 웃어줘. Yeah. 난
Baby, I
I can make it better.
I can make it work.
I can hold you tighter. 눈만 위해서 oh you're the Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone.